5 Türk YouTuber beraber oyun yaparsa ne olur? Tamam. Öncelikle size konseptten bahsetmem gerekiyor. Öncelikle 5 tane YouTuber bulunur. YouTuber'larımızı bulduktan sonra oyunu yapacakları sıra rastgele bir şekilde belirlenir. Ve ilk developer'ın oyunun fikrini ve oyunun nasıl bir şey olacağını en baştan belirlemesi beklenir. Daha sonra ilk developer 4 saat boyunca oyunla uğraştıktan sonra ikinci developer'a oyunu atar fakat aralarında herhangi bir iletişim olmaz. İkinci developer 4 saat boyunca uğraştıktan sonra üçüncüye atar ve bu şekilde oyun devam eder. Şimdi isterseniz ilk developer'ımızla başlayalım.
İlk developer olarak sorumluluğum çok fazlaydı. Çünkü diğer developer arkadaşların devam ettirebileceği yaratıcı bir oyun yapmam gerekiyordu. Toplamda 20 saatimiz olduğu için kompleks bir 3 boyutlu oyuna girmek yerine 2 boyutlu bir oyunla karar kıldım. Ve bir pixel art aşığı olduğum için oyunumuzun pixel art olması gerektiğini düşündüm. Daha sonra aklımda olan birkaç fikri kağıda döktükten sonra bir fikirde karar kıldım ve Tavuk Game adlı oyunun minik bir kağıttaki prototipini hazırladım. Gördüğünüz üzere oyunumuzda bir tane tavuğumuz var ve tavuğumuz bir altın yumurtayı korumaya çalışıyor. Ve şu anda daha ne olduğu belli olmayan bazı düşmanlar tavuğumuza doğru, daha doğrusu altın yumurtamıza doğru koşarak altın yumurtamıza hasar vermeye başlıyorlar. Ve bizim de amacımız o diğer düşmanları öldürerek altın yumurtayı korumak. Bunun için hemen harita asetlerini ve tavuk asetlerini bulmakla işe başladım. Haritamızı oyunumuz pixel art olduğu için tile map'ten yapmak daha doğru gözüktü. Ve haritayı kendim tasarlamak istedim çünkü diğer developer arkadaşların çok fazla haritalarla veya asetlerle vakit kaybetmesini istemedim. Bu asetleri bulduktan sonra direkt olarak tavuğumuzun karakter kontrolleriyle işe başladım. Tavuğumuzun karakter kontrollerini yaptıktan ve haritayı düzenledikten sonra geldi sıra animasyonlarımıza. Tavuğumuzun idle, koşma ve zıplama animasyonlarını hazırladım ve daha sonra sıra düşmanlarımızın ne olacağına geldi. Düşmanlarımızın ne olacağını düşünerek 3 saat geçirdikten sonra yok yok, yaklaşık 5 dakikada düşmanlarımızın tavuğumuzun kırmızı hali olmasına karar kıldım ve düşmanların rengini kırmızı yaptım. Daha sonra düşmanların altın yumurtaya doğru koşmasını sağladım ve onlara da animasyon ekledim. Ve karakterimizin, yani oyuncumuzun daha iyi bir şekilde düşmanları öldüreceğini ve altın yumurtayı koruyacağını anlayabilmeleri için tavuğumuzun kafasına bir tane ok ekledim. Ve bu okumuz altın yumurtamızı gösteriyordu. Yani onu savunmamız gerektiğini daha iyi anlatıyordu. Ve benim 4 saatim böylelikle dolmuş oldu. Diğer arkadaşlara başarılar dilerim.
Sıra bende. Oyunu ilk açtığımda bir tane beyaz tavuğu kontrol ediyorduk. Başka kırmızı tavuklar da etrafta dolaşıp altın renkli bir yumurtaya saldırmaya çalışıyorlardı. Kısacası çok temel bir oynanış vardı. Bunu geliştirmeye çalıştım. Tavuğa health bar ekleyerek başladım. Belli bir canı var ve o can azaldıkça ölüyor. Ölüm animasyonunu ve game over ekranını hazırladım. Sahnenin hiyerarşisini biraz düzenledim. Sadece tavuklar bize ilk temas ettiğinde damage alıyorduk. Bunu değiştirerek zamana bağladım. Düşman tavukları da hepsini öldürünce success olacağımız, level'ı bitireceğimiz bir sistem hazırladım. Biraz görseller üzerine ekleme yapmaya çalıştım. Tavuklara vurduğumuz zaman çıkacak bir damage particle'ı hazırladım. Hareket ettiğimizde arkamızdan çıkacak bir trail hazırladım. Uzun zamandır iki boyutlu oyun yapmadığım için biraz uğraşmam gerekti. Korumamız gereken altın yumurtaya da bir can barı ekledim ki durumunu takip edebilelim. Ayrıca yumurtanın kırılması durumunda Göstermek için yumurtanın kırık halini çizdim. Tavuğun zıpladığı zamanlarda çıkması için bir particle hazırladım. Oyuna level sistemi ekledim. Tüm tavukları öldürdüğümüzde bir sonraki level'a geçiyoruz. Eğer fail olursak da aynı level'ı tekrarlıyoruz. Her level arttığında da düşman sayısının artmasını sağladım. Böylece oyun daha da zorlaşacak. Okun rengini değiştirdim. Altın yumurtayı takip ediyoruz. Altın renkli olsun istedim. Oyuna civciv yavruları ekledim. Biz level atladıkça gelecekler, peşimize takılacaklar ve bize fayda sağlayacaklar. Düşman tavukları biraz yavaşlattım çünkü oynanışta gereksiz bir zorluk oluşturuyorlardı. Level atladıkça gelen civcivleri tavuklara temas ettiğinde yok olacak ve tavuğu da yok edecek şekilde ayarladım. Böylelikle hem bize faydaları var hem de sonsuz bir güç falan sağlamıyorlar. Ayrıca Event Manager, UI Manager, Const gibi diğer arkadaşların işlerine yarayacak yapılar ekledim oyuna ve bana ayrılan süre bitmiş oldu. Hepinizi YouTube kanalıma ve Discord sunucuma beklerim.
Merhaba arkadaşlar, ben Emre, namı değer Mergen. 2 senedir oyun geliştirmeyle ilgileniyorum yaklaşık olarak. Önce Unreal Engine, sonra Unity, şu an tekrar Unreal Engine ve C++ üzerine çalışıyorum. Tayfun dostumun beni çağırmış olduğu bu oyun yapma projesinde bakalım neleri başarabileceğim. Hep birlikte göreceğiz. Evet, projeyi ilk kez açıyorum. Bakalım neler yapılmış, neler ekleyebiliriz. Evet, ilk kez açtık. Cinemachine kullanılmış kamera olarak. Altın yumurtamız var, bir tavuğumuz var. Oynaya basalım. 5 düşman diyor, level 1 diyor. Ok var, şeyi gösteriyor. Altın yumurtayı burada sanırım benim beklemem gerekiyor. Success oldu. Bir sonraki seviyeye geçtim. 7 düşman var bu sefer de. Benim sanırım bu yumurtaya herhangi bir şey yapamıyorum. Sadece korumam gerekiyor. O çok belli değil. Onun için başa bir text yazılabilir. Yumurtayı koru olarak. Başarısız oldum. Peki bu düşmanları öldürmenin başka bir yolu var mı? Buna bakmamız lazım. Arkamızda da küçük bir tavuk çıktı. Onun acaba bir oyun etkisi var mı? Onu da merak ediyorum şu anda. 1. Ve her vurduğumuzda yükseliyoruz ama çok da yükselemiyoruz. Ha, onlar bizim çocuklarımız aslında. Yani yumurtamızı koruyoruz aslında. Şey bir durum yok ve biraz şöyle sağlı sollu oynamamız gerekiyor. Fakat şu anda oyun bunu teşvik etmiyor bize. İlk olarak kodları incelemekle işe başladım. Bir süredir Unity çalışmadığım için tabii ki anlamakta çok güçlük çektim. Ayrıca belli ki çok profesyonel yazılmış bir koddu. O nedenle de içine girmekte biraz zorlandım. Böyle sonradan kaydetmek de biraz ilginç oluyormuş. Makyaj videoları çeken kızlar gibi oldum. Burada görevimizi tam olarak yazıyorum ki oyun başında anlaşılabilsin. Fakat burada şöyle ufak bir problem ortaya çıkıyor. Dediğim gibi Unity'yi unuttuğum için çok basit bir animasyonu yapmak için kodları komple incelemeye başlıyorum. Sonra başaramıyorum. Vazgeçip kendi elimle dışarıdan basit bir şey yazıyorum.
Bence fena olmadı, ben beğendim. Şimdi odaklanmamız gereken şey asıl bizim oyunu nasıl yapacağımız. Oyunda ne gibi özellikler ekleyeceğimiz. Bizim burada renklendirmemiz gereken şey bence düşmanları alt etmenin farklı metotları. O nedenle tavuğumuza bir yumurta silahı vermek istiyorum. O yumurtanın attığı mermi sayısı da arkamızdaki civcivler sayısı kadar olsun istiyorum. Böyle ilginç bir mekanik ekleyeceğim. Fakat şöyle bir problem var. Ben çizim yapamıyorum ve bu sarı yumurtayı da kullanmak istemiyorum. O nedenle internetten bir yumurta görseli bulacağım. Evet, bu kısımda da yine aynı şekilde benim yeteneksizliğim ve beceriksizliğim yüzünden dakikalarca, hatta onlarca dakika bir yumurta görseli bulmaya çalıştığımı görüyorsunuz. Hızlandırılmış ve renklendirilmiş şekilde. Bence bu renk de bu şekilde güzel oldu. Bunu hiç bozmadan yanına bir de text ekleyeceğim. Mermimizin sayısını görmek için. Ve silah asetlerinde ilk gördüğümde zaten yüzümün gülmesinden anladığınız gibi çok hoşuma giden tavuğumuza yakışır bir silah paketi buluyorum. Burada yine silahımızı düzenlemek için rastgele tuşlara basıp sihirli kelimeleri giriyorum ve silahımızı çalışır konuma getiriyorum. Daha sonra civcivlerden ziyade merminin toplanabilir olduğunu ve hatta bizim etrafta sağa sola gezmemiz için teşvik edecek şekilde mermi blokları oluşturuyorum. Silahımızın daha cafcaflı olması için silahımıza efektler, attığı mermilerin gitme şekli, özellikle o mermilerin gitme şekline çok uğraştım. Sonuçtan da çok memnun olamadım ama elimden gelenin en iyisi buydu açıkçası. Bu kısımlarda yine nasıl kodlarla cebelleştiğimi görüyorsunuz. Daha sonra son olarak da yukarıdan aşağıya mermi torbalarının düşmesini sağlıyoruz. Burada da yine bir süre Unity ile uğraştık fakat sonunda sonuca ulaştık. Bir de tuşların daha kolay anlaşılabilirliği için ateş tuşunu ve zıplama tuşunu da başlangıç ekranına yazdırıyorum. Arkadaki tavukları kullanabiliyor muyduk? Arkadaki civcivleri kullanabildiğimizi fark etmem bana verilmiş sürenin en sonuna denk geliyordu. O nedenle o konuda herhangi bir şey yapamadım. Ve bir sonrakine pasladım. Bakalım nasıl bir şeye dönüşecek, nasıl bir gameplay bizi karşılayacak.
Merhaba, ben Kel. Şimdi öncelikle oyunu oynayacağım. Sonra da 4 saatlik sürede elimden geldiğince oyunu geliştirmeye çalışacağım. Bence görseller gayet hoş olmuş ama bir tavuğu kontrol edip diğer tavukları vurmamız daha çok hoşuma gitti doğrusu. Oyunu ilk oynadığımda ateş edemedim. Çünkü sol klikle ateş etmeye çalıştım.
Başta Q ile ateş edebildiğimiz yazıyormuş ama ben dikkat etmedim. Oyunu bir şekilde öğrendikten sonra yapabileceklerim üzerinden bir liste çıkardım ve oyunu geliştirmeye başladım. İlk olarak silahı tam olarak etrafımızda döndürmeye karar verdim. Çünkü hem yeni bir düşman eklemeyi düşündüğüm için hem de daha güzel oynanabilir olacağını düşündüğüm için böyle yaptım. Daha sonra yerden toplanabilir özellikler ekledim. Tabii ki bunların yumurta şeklinde olmasını istedim. 3 tane yerden toplanabilir özellik koydum. Bunlardan bir tanesi çift zıplama, bir tanesi sınırsız yumurta mühimmatı, bir tanesi de can yenileme. Özellikle çift zıplamayı ortaya koydum ve diğer iki tane özelliğimizi iki kere zıplamadan alamayacağı şekilde koydum. Çünkü oyuncu 5 saniye içinde sadece ikisinden bir tanesini alabiliyor ve ikisinden birisini seçmesini istedim. Son olarak da belli bir mesafeye yaklaştığında kendini patlatan yeni bir düşman ekledim. Bu düşman siyah renkli yaptım ve ona bir patlama efekti ekledim. 4 saatlik sürede benim ekleyebildiklerim bu kadar oldu. Son geliştirmeciye başarılar dilerim.
GitHub'a gir. Kronometreyi aç. Güzel commitler. Her şey gayet net anlaşılır. Double jump var. Neyse. Başlayalım. Bunlar nereye? Biz nereye gidiyoruz ya? Oğlum tarikat mısınız lan siz? Niye öldük anlamadım. Bakalım yeterince sağa gidersek ne olacak? Şimdi birkaç tane not alalım oyunla alakalı. İlk olarak oyun çok güzel görünüyor ama UI tarafında sıkıntıları var. Bir kere UI ile oyunun grafik dili birbiriyle aynı değil. Mesela pixel art gidildiyse eğer o zaman fontların da biraz böyle piksele yakın bir şeyler olmasını ben beklerdim. Sol tarafta çok dayanmış bazı şeyler. Sağda da aynı şekilde çok dayamışlar. Onları böyle birazcık nefes alacak şekilde çekmemiz lazım. Başka bir sıkıntı ise karakter çok yavaş. Aslında genel olarak karakter yavaş değil de oyundaki eğlence öğesi yok. Yani ne yapman gerektiği tamam belli olabilir ama yapmak eğlenceli değil. Oyunda eğlence olmadığı için bence benim burada yapmam gereken en büyük şey oyunu eğlenceli hale getirmek. İlk olarak birkaç tane piksel font indirdim. Bu fontları denerken fark ettim ki yazılar aslında okunmuyor ve bunun en büyük sebebi arka planla çok iç içe girmeleri. O yüzden şöyle hemen bir tane bulut gibi bir şey indirdim ki arka planda hani böyle onları yansıtacak bir label olsun diye. Bunu yaptıktan sonra klasik birkaç renk değiştirme olayları yaptım. Birkaç animasyon ekledim. Yazı fontlarını falan kalınlaştırdım. Hiyerarşisini ayarladım. Sonrasında fark ettim ki bizim silahımızın görseli de aslında oyuna pek uygun değil. O yüzden yeni bir silah görseli indirdim. Ve işte o an. Bu noktada anladım ki bu oyunu toparlamanın bir yolu yok. O yüzden oyunu minimize etmeye karar verdim. Her şeyi oyundan sildim.
Yani her şeyi kaldırdık demeyelim de tabii işte UI'deki şeyleri kaldırdım, level sistemini kaldırdım. Artık double jump gibi şeyler mesela yok. Tek vuruşta karakteri ölüyor. Bu gibi şeyler. Önce bizim karakterimizin kontrolörlerine odaklandım. Karakterin silahı tutmasıyla alakalı bir sıkıntı vardı. Yani yürüdüğü yere bakmıyordu. Onu fixledim. Sonrasında da dedim ki bu karakter bence daha iyi zıplayabilir ve Mario'nun zıplama kodunu çaldım. Sağa sola ekstra birkaç platform ekledim ve karakter sağa sola kıpırdayamasın diye karakteri olduğu yerde bıraktım. Sağa ve sola duvarlar koydum. Tabii zamanın çok az kaldığını gördüm ve oyundaki her şeyi sildiğimi fark ettim. Böyle olunca şu an elimizde oynanan bir oyun yok. Tabii önceki arkadaşların yaptığı şeyleri sildikten sonra aslında daha iyisini yaparım diye düşünüyordum. Ama vakit kalmadı. Bu durumda önce kendimi güvence altına almak zorundayım. Okay, let's go. Az vakitte en etkili şeyi nasıl yapabilirim? Aklıma birkaç tane böyle eğlenceli olabileceğini düşündüğüm fikir geldi. Birinci olarak aslında biz kurşun yerine kendi civcivlerimizi fırlatsak ve o civcivleri tekrar toplanabilir yaparsak, dedim böyle bir aslında kaynak yönetimi gibi bir şey ortaya çıkabilir. Bunu koyduktan sonra da birkaç daha farklı aklıma kombinasyon gelse de bunun üzerine uğraşmak istemedim. Dedim ki en basit şekilde hemen bir tane düşman koyayım, sağa ve sola doğru kıpırdasınlar. Ben de onları vura vura skor elde edeyim. Bunları yaptıktan sonra oyuna müzik ekleyeyim, paketleyeyim ve bu olayı burada bitireyim.
Oyun gerçekten ilginç bir hal almış. Ve bu videoluk bizden bu kadardı. Videoya katılan arkadaşlara ve bana abone olmayı unutmayın. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın.